altı sekiz Ekim olaylarının mali yapılanmasında yer aldıkları belirlenen, aralarında H D P'li eski belediye başkanlarının da bulunduğu şüphelilere operasyon düzenleniyor. Detayları alacağız. Fatih Çoban bizi bekliyor haber merkezimizde. Evet, günaydın, kolaylıklar, sıcak bir gelişme Fatih, neler aktaracaksın?
Günaydın Oya Eren. Çok sıcak bir gelişme. Hemen detaylarını aktaralım. Haber merkezimize de saniyeler önce düşen çok sıcak bir gelişme. altı sekiz Ekim soruşturması sırasında elde edilen yeni bilgiler ışığında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yeni bir soruşturmayı hayata geçirmişti. P K K K C K Silahlı Terör Örgütü adına ekonomik mali alan yapılanmasına bağlı olarak banka hesapları, banka hareketlilikleri ve MASAK analiz raporları, tanık beyanları, H T S raporları gibi çeşitli deliller ışığında doksan bir şüpheli belirlenmişti ve bu doksan bir şüphelinin hakkında Ankara merkezde on üç il, on üç ilde gözaltı kararı verilmişti. İşte bu doksan bir şüpheli içinde aralarında H D P'li eski belediye başkanlarının da bulunduğunu biliyoruz ve bu doksan bir şüpheli içinden kırk altısı an itibariyle gözaltına alınmış durumda. Geri kalan şüphelilerin yakalanması için de ekiplerin çalışmaları sürüyor. Bilgiyi tekrar etmekte fayda var. altı sekiz Ekim soruşturmasında elde edilen deliller ışığında yeni bir soruşturma başlatmıştı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. İşte bu soruşturmaya ilişkinde P K K K C K silahlı terör örgütü adına ekonomik mali alanda yapılanmaya yardım ediyordu. doksan bir isim belirlenmişti. Bu doksan bir isim e, öldürülen ya da yaralanan terör örgütü mensuplarının ailelerine yardımda bulunmak amacıyla örgüt adına mali kaynak temin ediyordu. Bunlar tespit edildi. Peki nasıl tespit edildi? Banka hesap bilgileri, MASAK raporları, H T S raporları ve çeşitli deliller ışığında doksan bir şüphelinin ismini Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı belirledi ve Ankara merkezde on üç ilde eş zamanlı gözaltı kararı verdi. Bu doksan bir şüpheli içinde aralarında H D P'li eski belediye başkanları da bulunuyor ve bu doksan bir şüpheli içinden kırk altısı an itibariyle yakalanmış durumda. Geri kalanlarının yakalanması için de ekiplerin çalışması sürüyor diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Oya Eren.
Evet, haber merkezimizden muhabir arkadaşımız Fatih Çoban e, ekranlarınıza yansıyan son dakika haberine ilişkin e, detayları aktardı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz de sıcak bilgi bir kez daha tekrar edelim. altı sekiz Ekim olaylarının mali yapılanmasında yer aldıkları belirlenen, aralarında H D P'li eski belediye başkanlarının da bulunduğu şüphelilere operasyon düzenleniyor değerli izleyenler.